Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İyi misin arkadaşlar? Sen Deniz?
Evet arkadaşlar, ne yapıyorsunuz?
İyiyim arkadaşlar. Şimdi bu arkadaş mesaj gönderdi arkadaşlar. Özür dilerim arkadaşlar. Şimdi dur arkadaşlar ve durdurdum bir saniye.
Abi kim mesaj göndermiş baksana.
Tamam özür. Tamam arkadaşlar. Şimdi yapalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar. Ben de nereden yapayım arkadaşlar? Ben de şuradan yapayım mı? Şuradan yapacağım ben.
Evet arkadaşlar.
Yapayım ben arkadaşlar. Dur ne çekil. Aa, ne çekilir misin? Neyse arkadaşlar. Benim kova şey arkadaşlar, su yazayım arkadaşlar. Su. Şöyle alalım. Heh, su. Su yazdım arkadaşlar. Aa baksana çekilmiyor ya. Şu da yapsam, şu da olsun. Bu ne arkadaşlar? Bu kesin bu da.
Arkadaşlar bugün 12. bölüme hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar. Aa, arkadaşlar artık Minecraft
Bitiyor.
bitiyor artık arkadaşlar. Son bugün arkadaşlar sırada Roblox'a geçeceğiz arkadaşlar. Roblox'a geçeceğiz.
Evet arkadaşlar, siz Roblox'u biliyor musunuz? Yoruma atın.
Evet doğru arkadaşlar. Bir saniye.
Evet arkadaşlar,
Domuz çekilir misin domuz? Evet domuz çekil. Bak domuz bak arkadaşlar. Daha akşam oluyor bir saniye arkadaşlar. Durdurmuyor. Evet arkadaşlar. Şimdi su kovası aldım arkadaşlar. Bakın. Hadi dur arkadaşlar. Hadi dur arkadaşlar. Şey diyeyim arkadaşlar. Sünger Bob bence. Sünger yazayım. Sünger. Bu hangi sünger? Bu ne? Islak sünger. Islak süngeri alayım. Evet arkadaşlar. Alınıyor.
Niye ıslak süngeri aldın?
Dur. Ne olmuyor Deniz? <laughs> Ha arkadaşlar yanlış, özür dilerim.
Çünkü ıslak aldım abi.
Ha oldu. Yaşasın yok bir. Evet arkadaşlar.
Abi tabii ıslak alırsan olmuyor.
Aa, anladım. Evet şimdi arkadaşlar. Oh. Lan! <laughs> Alacağım şimdi. He, tamam. Alın. Tamam. Oldu arkadaşlar. Yapıyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar baksana yine ne yağmur yağıyor arkadaşlar. Bakın. Durdurayım arkadaşlar. Doğa göre yanlış özür dilerim. Tamam yaptım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Doğru arkadaşlar. Çalışıyor artık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar.
Ya gene oyundan çıktım.
Aa, dur arkadaşlar kalsın galiba arkadaşlar.
Arkadaşlar abi videoyu durdurma gerek yok. Al bakalım Sonic.
Teşekkür ederim Deniz. Evet arkadaşlar. Allah'ım ya. Bak ne oluyor bak al. Al sular. He bir tanesi çıktı arkadaşlar. Doğru anladım. Şöyle bir tanesi. Şöyle de koysam. Öyle de koyayım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Şimdi suyumuzu koyduk arkadaşlar. Merhaba koyun severi.
Sen puyu mu seviyorsun şu anda?
Hayır. <laughs> Ne yapıyorsunuz ya? Şapşal mı? Ah, özledim. Kakamı yapayım. Aa, mesaj gönderi alanında.
Ya sonra geleceğiz tamam.
<laughs> Hoş geldiniz arkadaşlar. İkinci bölüm bugün. Tamam. Suyum oldu. Ha, duruyor arkadaşlar. Arkadaşlar boynum ağrıdı arkadaşlar. Yatayım biraz. Tamam yattım. Şöyle yukarı koyayım arkadaşlar. Hoppa. Vay canına. Güzel oldu.
Kim var burada abi?
Yok bir şey. Bakayım. Bakalım ne yapıyorsun böyle? Tamam. Bakacağım. Yapılacağım. Yapılıyorum.
Ya arkadaşlar siz hakemsiniz şu anda.
Evet doğru <laughs> arkadaşlar.
Siz hakemsiniz. Biz yapıyoruz.
Doğru ki arkadaşlar söylediniz.
Arkadaşlar şu abi gider misin sen?
Dur dedim. Evet arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Yapıyorum arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlar. Yapıyorum şimdi. Evet. Oo, evet. Aa, yanlış oldu. Koyayım sonra arkadaşlar. Kumda yapacağım arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar izleyin. Tamam. Bütün suları yaptım ama. Şu an bahçelerde çok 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 güzeldi. Yapacağım arkadaşlar. Bakın tamam. Bakın tamam. Bakalım arkadaşlar. Sular duş alıyor. Arkadaşlar aşağı.
Heh, şöyle oldu arkadaşlar. He Deniz, seninki çok iyi geçiyor mu Deniz? Bakın de buradaki ne yapıyorsun Deniz?
Ya bakma. Bakma.
Yok yok değil, ben de bak bakabilirsin diyeceğim benden.
Hayır bakmıyoruz.
Ha tamam.
Hile oluyor.
Yok bir şey olmaz. Hile olsun. Evet abi bakın arkadaşlar. Tertemiz. <laughs> Tamam evet arkadaşlar yaptım arkadaşlar. İzle. Lan! Allah'ım ya kafayı yiyeceğim artık ben arkadaşlar.
Bakayım sen yine. Sen su mu koyuyorsun?
Bakın. Evet su koydum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar.
Sudan yol mu yapacaksın sudan?
Yapmayacağım ki ya da Allah Allah. Ne diyor ya arkadaşlar? Ne diyor Deniz ya?
E yolu ben yapacağım.
Hop baksana bir çimenlere. O, arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Yalı Çapkını'na çok çokça abla ve adamla çok öpüşüyorlar ya. Akşama kadar öpüştü. Ya da öpüştü. <laughs> Bakın arkadaş. Çok ayıp arkadaşlar ya. Sakın sakın Yalı Çapkın'ı izlemeyin arkadaşlar sakın.
Al, al onlar da sana ne sen?
Deniz.
Onlar izlesin. Allah Allah.
<laughs> Ah. Arkadaşlar Yalı Çapkın'ı başka kendi ben de izliyordum arkadaşlar. Her gün izlemiyorum her gün arkadaşlar. O yüzden birazcık izlemiyorum arkadaşlar. Tamam. Hepsi sularda oldu arkadaşlar. Birazcık daha çok çok uzun da geçer arkadaşlar galiba. Şöyle yapayım arkadaşlar. Evet. Ay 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 ay. Tamam bak arkadaşlar. Her şey su. Bu da Doğan galiba. Korkuyorum biraz arkadaşlar. Sünger Bob Bayanço, Sünger Bob Bayanço. Bak arkadaşlar ne oldu? <laughs> Arkadaşlar şimdi bunu mu bomuzu sesini arkadaşlar.
Merhaba Tom. Hayır. Evet tamam. Yaptım. Hop tamam. Ne kadar güzel oldu arkadaşlar. Bakın dümdüz şuraya yaptım arkadaşlar. Ferit. Arkadaşlar size Ferit izliyor musunuz arkadaşlar?
Hey seni gördüm.
Ne?
Seni gördüm. Niye bakıyorsun?
Hayır bakmadım ki. Hileci. Tamam güzel.
Hey.
Ay yine ne arkadaşlar.
Evet koydum.
O zaman izleme. He? Arkadaşlar bakın arkadaşlar. Şunlar da bizim de yaptığımız köyümüzde yaptık arkadaşlar. Çok güzel oldu arkadaşlar. Tamam. Git geçeyim yapayım. Tamam. Baksana arkadaşlar çok güzel oldu. Dur lan bu kim koydu arkadaşlar? Lan. Lan. Ha, güzel oldu. Ay git buradan artık tamam. Bakın arkadaşlar mısır suyu. <laughs> Evet. Evet. Her şey. Baksana arkadaşlar ne koydum ben? Burası koysam? Çok çarçıla bu şey olsun arkadaşlar. Da dalgalar olsun. Bakın ama akmıyor arkadaşlar. Birazcık girmesin arkadaşlar. Çok güzel oldu arkadaşlar. Vay arkadaşlar. Bakın bunlar arkadaşlar. Bu ne? Biraz açılıyor arkadaşlar. Yapamam galiba böyle. Bak. Şuradan oraya girebilir. Bak arkadaşlar.
Yağmur yağmaya başladı.
Evet yine ne arkadaşlar? Yine ne açık yapayım mı arkadaşlar ya? Of tamam. Evet arkadaşlar sırada kum yazacağım arkadaşlar. Tamam. Dur. Saatte kum nerede? Tamam. Bak bak bu şeyde.
Tatlı kum mu alacaksın yoksa normal kum mu alacaksın?
Tudo. Evet normal kum aldınız. Heh, tamam dur nerede? Bak kafayı yiyeceğim. Kendime yiyeyim. Tamam. He, evet arkadaşlar her şey kum yemeğince yapacağım. Hop. Çok güzel oldu. Bakarsana. Her şey su aktı. Baksana arkadaşlar çok çokça. Dış alıyor. Tamam. Açalım arkadaşlar. Hop. Tamam. Alalım. Hop.
Heh, tamam. Arkadaşlar bakın arkadaşlar ya. Çok çok yüksek gibi öyle. Şöyle dur. Tamam. Arkadaşlar ya baksana bu birazcık daha <sighs> uzun da geçiyor biraz arkadaşlar ya.
Evet abi.
Birazcık daha uzun zor biraz. Yani arkadaşlar şöyle birazcık uzatayım galiba arkadaşlar, deneyeceğim dur. Bu kadar böyle de gelmiyor arkadaşlar. Bakalım. Bakın arkadaşlar. Şöyle bakın yine de akşam oluyor arkadaşlar. Gündüz yapayım. Tamam. Yaptım arkadaşlar. Sonra tamam. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Koyayım mı buraya galiba arkadaşlar? Tamam arkadaşlar. Yaptım şimdi. Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Tamam. Arkadaşlar her şey kum koyacağım arkadaşlar. Bakın. Top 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 ye. Tamam tamam tamam. Yaptım arkadaşlar. Bakın. Bakın arkadaşlar çok güzel oldu. Her şeye bakın. Bakın arkadaşlar. Ay.
Abi deniz bayağı büyük olacak ya, o yüzden birazcık zor.
Evet. Koyalım. 10 saat önce. Ehe. Tamam. Kum nerede? Elimde.
Ha.
Bakın arkadaşlar. Evet şimdi arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Tamam. Her şey güzel oldu arkadaşlar. Herkes merhaba. Tamam. Şimdi tamam. Tamam. Koyalım arkadaşlar. Bak bir tane. Bu ne ses ya?
Toprak kırıyor.
Hayır. Tamam.
Evet, çok uzak oldu.
Çok güzel oldu arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Heh, evet evet. Güzel. Nefis. Tamam.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. <laughs> Bak şu arkada dalgaları gibi benzedi arkadaşlar. Şöyle biraz çizgiler vardı arkadaşlar.
Tamam.
Bak arkadaşlar şimdi şunlar da adımızı yaptım bu arkadaşlar. Şöylece bu arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Şöyle bir şeyler bakın arkadaşlar şöyle de bu. Bak Sünger Bob palyaço bakın. Evet arkadaşlar. Bakalım şimdi. Aa, tamam. Evet. Evet arkadaşlar yapıyoruz. Merhaba arkadaşlar, ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bu elim düzeldi. Evet bakayım. Öyle. Aa, bak baksana süngerlere arkadaşlar. At. Git git buradan at. Ya baksana arkadaşlar. Hayvanlar var burada arkadaşlar. Git buradan at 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 at. Ay, ay, ay. Bak ya baksana ya. Koşuyor geliyor. Ne yap? Kum yok elinde. Evet. Ay. Evet. Evet. Bu biz arkadaşlar bol bol dinlendik arkadaşlar bir zaman. Yolda tatilde.
Evet, bugün okul tatili.
Evet. <laughs> Deniz söyler misin Deniz?
Arkadaşlar ben şu an toprak koyuyorum. Meşgulüm.
Arkadaşlar ya yine ne yağmur yağıyor arkadaşlar.
Ben durduracağım.
Sıkıldım yağmurdan. Durdurdum ben ya, sıkıldı da.
Ya bak benim telefon devam ediyor, ben durduracağım.
Durduruldu. Bakın arkadaşlar tamam. Bakın arkadaşlar.
Ha, evet yaptım arkadaşlar. Ha arkadaşlar şöyle yapsaydım ha. Arkadaşlar. Tamam. Yaptım arkadaşlar. Şöyle yaptım. Evet arkadaşlar. Artık Minecraft'ımızı bitiriyoruz artık arkadaşlar.
Evet, bu denizde videosu bitince Minecraft'a, Roblox'a geçiyoruz.
Geçiyoruz artık arkadaşlar. Ben bütün oyunlar çekeceğim arkadaşlar. Evet tamam. Pu bakmak. <laughs> Tamam. Öyle yaptım. Super Mario tur yemeğini yiyeceğiz. He, hoş geldiniz arkadaşlar. Bak lan vacina. Hoppa. Gidelim arkadaşlar. Birazcık daha çok uzun da olacak arkadaşlar. Bu arkadaşlar videomu durdurayım bir saniye. Evet arkadaşlar şimdi kumumuzu yaptık arkadaşlar. Şimdi
Arkadaşlar ben yapmadım.
yapmadı arkadaşlar da. Arkadaşlar şimdi sandalyemizi koyalım. Bak sandalyeler çok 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 oldu arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu kadar sıraya koyayım arkadaşlar. Birazcık evet arkadaşlar bir tane böyle bir tanesi de şemsiye yapalım. Evet yapıyoruz arkadaşlar. Heh, şimdi oldu. Koyalım. Çok güzel oldu. Bak baksana şemsiye arkadaşlar. <gasps> Bunu bak. Çok güzel. Herkese merhaba arkadaşlar. Çok güzel oldu arkadaşlar.
Son kez kısaltacağım.
Evet. Arkadaşlar şemsiyemizi böyle yaptık arkadaşlar. Baksana çirkin oldu biraz. Bir şey olmaz arkadaşlar. Arkadaşlar denizde de yemekte sofrada oluyor arkadaşlar. Koyuyorlar arkadaşlar. Misafir gibilik yapıyorlar arkadaşlar. Şu arkadaşlar şuyumuzu koyuyoruz arkadaşlar. Bakın koydum. Bakın arkadaşlar sofra bu arkadaşlar. Malzemesi böyle. İzlerim hemen. Arkadaşlar bak çok güzel. Çok güzel görünüyor arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tıkla tıkla beğen baya bay bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Evet arkadaşlar, bakar mısın? Çok güzel oldu arkadaşlar. Yiyeyim birazcık bari. İyi.
Bayrak mı yiyeceksin?
Hayır ki. Sofrayı yedim.
He.
Her şey güzel. Herkes merhaba. Evet arkadaşlar. Şurası da sandalye koyayım arkadaşlar. Buna bak.
Nasıl?
Koyalım.
Böyle.
Evet. Şimşeğimizi yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane arkadaşlar. Şimdi biz ne koyalım arkadaşlar?
Şuraya bak.
Tamam. Bakın arkadaşlar. Şemsiye bak. <coughs> Çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle. Şemsiye böyle oldu arkadaşlar. Bu şemsiyesiz. Evet arkadaşlar.
Koy git.
Ay evet ya. Ne? Koyunlar bizi ama rahat da bırakmıyor bizi ama.
Bırakma. Evet.
Evet arkadaşlar. Balık yedim arkadaşlar. Balık. Dropping. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Ya balıklar bu da. Evet. Aa, bakın bak bak bakar mısın balıklara? Ay baksana bak. Yapıyorlar arkadaşlar. Koyuyorum bak. Bakar mısın balıklara arkadaşlar? Çok güzel oldu arkadaşlar. Balıklar baksana yüzüyorlar bile arkadaşlar. <laughs> Buna bak, buna bak arkadaşlar. Bak paralara bak, paralara bak. Hop. Yaşıyorlar. Baksana arkadaşlar, bir sürü oldu. Yaşıyorlar arkadaşlar.
Abi.
Evet arkadaşlar. Hepsi şeylerle yaptım. Oo, bak bak bakar mısın balıklara? Evet tamam arkadaşlar, yaptım. <laughs> Yanlış oldu değil mi? Bak şimdi bunu azıcık merhaba boyu. Şurası da sofra koyayım. Heh, güzel oldu arkadaşlar. Heh, sofrayı da koydum. Heh, güzel. Başka arkadaşlar unuttum ya. Oh, ah, ay aklıma geldi arkadaşlar. Şey yazalım arkadaşlar. Sandık yazalım. Sandık. Tamam. Sandık yazdım arkadaşlar. Sandığımızı aldık arkadaşlar. Bir tanesi de şöyle sandığımızı koyduk arkadaşlar. Dur bir saniye arkadaşlar, durdurayım videomu bir saniye. Evet arkadaşlar, şimdi oltamızı aldık arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, izle. Soktum arkadaşlar.
Gelecek arkadaşlar. Deneyin. Gelmiyorsa arkadaşlar bırakıyorsunuz arkadaşlar. Koyacağız arkadaşlar. Dur, bırak. Diyorum arkadaşlar. Sandığını aç diyeyim. Sandığımızı açtık arkadaşlar. Koyayım ben bunu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bitti artık arkadaşlar. Az kaldı. Öyle baksana arkadaşlar, çok güzel oldu. En güzeli banyo yapalım. <laughs> Evet arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Aha. Dur arkadaşlar. Başlattım video. Evet arkadaşlar. Yapıyor şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar şey yapıyorum arkadaşlar. Tuvalet yapıyorum şimdi arkadaşlar. İnsanlara tuvaleti gelirse arkadaşlar yapsınlar arkadaşlar. Şöyle şöyle yapıyorum arkadaşlar. Bakın. Top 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 ye. Dur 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 dur. Evet arkadaşlar, şimdi şey yazdım arkadaşlar. VC yazdım arkadaşlar. Çekil. Arkadaşlar bak yazıyor. VC. VC yazıyor arkadaşlar. Şimdi güzel oldu arkadaşlar. Bakın. Tamam. Bak dur dur dur. Hey, insene. Bakın arkadaşlar, çok güzel oldu arkadaşlar. Şunları da koyayım biraz arkadaşlar. Şimdi. Oh, güzel oldu arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Şunlar soframızı da her şey şemsiye koyduk arkadaşlar. Şöyle denize de yaptık arkadaşlar. Çok çok güzel oldu da arkadaşlar. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, bakın diyoruz. Güzel, tamam. Arkadaşlar videonu dolduramam arkadaşlar. Deniz'inki de ama çok çok uzun geçiyor arkadaşlar ya. Durdurayım galiba. Tamam. Tamam evet arkadaşlar, bakayım dedi. Uuu, bitti mi?
Bitti. Ama şöyle birazcık şey çıkmak için yapayım da. Ama tamam. Evet arkadaşlar.
Gel gel artık diyeceğim, hadi bitsin. Bak bakar mısın arkadaşlar? Çok güzel oldu arkadaşlar. Ver.
Arkadaşlar ben buraya yol yaptım.
Dur arkadaşlar alır. Tamam hadi söylediniz.
Evet arkadaşlar. Abi güzel olmuş ha. Ha bak dalgalar geliyor buradan değil mi?
Evet. Bakın bak buna arkadaşlar ne yazıyor? Like atın. Ah, ay, abone olmayı
Bu nasıl tuvalet? Olmayı unutmayın.
Unutmayın yazıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Abone ol.
Olmayı unutmayın.
Unutmayın arkadaşlar. Tıkla tıkla beğen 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 bay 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 arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.
Hadi bay bay.
Bye bye bye.
Abi sen burayı ne yaptın?
<laughs> Tamam tamam arkadaşlar, bay bay.